Bu videomuzda uygulama iki sayfasındaki örnekleri inceleyeceğiz. Buradaki üç örneği iki boyutlu çizim örnekleri dersinde anlattığım gibi sizin yapmanızı istiyorum. Biz bugün iki tane örneği burada yapacağız. Buradaki <clears throat> örneği birkaç yöntem ile yapabiliriz. Buraya dış çapımız yedi, dış çapımız on dört, yarı çapımız yedi, iç çapımız da yedi olmak üzere iki tane çapımız var. İster iç çaptan çizip dış çapa üç buçuk milim öteleyebilirsiniz. İsterseniz dış çaptan çizip üç buçuk milim içeri ötelemeniz gerekmekte. Ben dışarıdan çizmenizi tavsiye ederim. Sebebi ise burada ölçüler verdiği için bunları üç buçuk ile çarpıp yani üç buçuk kat içeri ötelediğiniz için bu ölçüler otomatikman değişecektir ve sizi üzebilir. Şimdi e, benim çizim yöntemim ise buraya otuz altı uzunluğunda bir yardımcı çizgi, buraya da otuz altı uzunluğunda bir yardım çizgi. Yine öteleme komutuyla ve profil komutuyla buraya iki tane dikdörtgen çizip ortalarını trim komutuyla sildikten sonra buraya pah, radius, radius kırıp işlemi bitireceğim. Şimdi çizimimize geldiğimizde parça sekmesinden ön düzlemde bir çizim açtıktan sonra çizgi yardımı ile yatay yardımcı çizgi, boyumuz otuz altı idi. Orta noktadan olursa bizim işimizi kolaylaştıracak. Sonrasında dikey yapalım. Yine orta çizgi otuz altı uzunluğunda onayladık ve seçledik. Buradaki merkez ölçülerimizi ölçülendirdiğimiz takdirde çizgilerimiz tanımlı hale gelecektir. Koordinat sisteminin orta merkezinde olması sebebiyle hiçbir şekilde sağa sola oynamayacaktır. Objelere öte bölümünden yarıçapımız yedi olduğu için ya da oraya gelmeden önce hemen şöyle yapalım. Önce bu çizgimizi ve bu çizgimizi tıklayalım. Zincir komutu aktif, çift yönlü olduğunu dile getirelim. Buradaki on dediğimiz çizgiyi on bu tarafa, on bu tarafa. Bizim yarıçapımız yedi idi. Biz yedi olarak öteleme yapacağız. yedi olarak öteleme yaptık. Sonrasında biz bunları kapalı kutu profili ile yaylardan üzerlerini kapattık. Ve biz bunu onayladık. Buradaki <clears throat> iç çizgileri trim komutu ile içten de diyebiliriz. Bunu ve bunu sınır çizgisi olarak bildirdikten sonra buradaki çizgileri sildik ve Bunu ve bunu iptal ettikten sonra yine bunu ve bunu diyerek buradaki çizgilerimizi sildikten sonra onayladık. Buradaki oluşumumuz gerçekleşti. Burada iki, burada beşlik bir radyüs ve burada iki milimlik bir pahımız vardı. Önce ikilik radyüsümüzü gerçekleştirelim. Buraya ikilik bir radyüs, buraya ise beşlik bir radyüs kıralım. Onayladıktan sonra buraya tekrar onaylayalım ve buraya ikiye ikilik bir pah kıralım. Bunun uzunluk, e, yani iki milim uzaklık uzaklık ve eşit uzaklıkta olacak şekilde biz buraya ikiye iki bir pah kırdıktan sonra tekrar objeleri ötele komutu ile üç nokta beş olacak şekilde bu üç buçuğu neye göre belirledik derseniz buranın iç yarıçapı üç buçuk, buranın yarıçapı, e, yedi. E, burada bir yedilik daire var. Dışında da on dörtlük bir daire var. Yarısı kadar. Yani bunu, e, içeri üç buçuk olarak öteleyebiliriz. Buraya üç buçuk olarak girdikten sonra zincirimiz seçili. Çift yönlü değil, tek yönlü olacak. Yay komutunu da kapatacağız. Kutu profilinde çift yönü kapattık. Tersine çevirdik. İçeri doğru olacak şekilde işlemimizi gerçekleştirdik. Ve buradaki ölçülendirme işlemimizde burası radyüsümüz yedi. Tekrar yaparsak burası yedi, onayladık. Burası üç buçuk, onayladık. Burası ikiye iki ölçü olacak şekilde burası zaten, e, beşti. Yine burası iki idi. Buralarımız aynı şekilde. Boyumuz zaten otuz altı. Bize de vermişti burada iki eksen uzaklığını otuz altı olacak şekilde. Uygulama ikideki çizim örneğimiz bu kadardı. Bir sonraki çizim örneğinde görüşmek üzere.